Nice Mayıslar gördük, günlük güneşlik, bereketli, umutlu. Ama 1919'un 15 Mayıs'ı acı doluydu. Güzel İzmir Yunan Efsun alayınca işgal edildi. O gün Saat Kulesi keşke zamanı durdurabilseydi. Yunan alayının marşları, sevinçli çığlıkları konak meydanında duyulan tabanca sesiyle kesildi. Direnişin sembolü Hasan Tahsin'in İzmir'de attığı ilk kurşunun sesi Anadolu'da yankılandı. İzmir'den yayılan bağımsızlık çağrısı şehir şehir, köy köy tüm vatanı sardı. 16 Mayıs 1919. Bandırma vapuru bir ulusun kaderini değiştireceğinden habersiz 9. Ordu Müfettişi Mustafa Kemal Paşa ve 18 arkadaşını Samsun'a götürmek için sessizce yola koyuldu. 19 Mayıs 1919. Samsun'da doğan güneşin aydınlığında yazılmaya başladı Kurtuluş Destanımızın ilk satırları. Anadolu'ya ayak basan Mustafa Kemal, Amasya, Erzurum, Sivas'tan aldığı güçle İnönü, Sakarya, Büyük Taarruz ve 30 Ağustos'ta zaferi kesinleştirdi. Ve 1 Eylül'de
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
tarihi emrinden günler sonra İzmir'e varan zafer yolculuğunu tamamladı. Güzel İzmir yüreğini ve kollarını açmış kurtarıcısını bekliyordu. 9 Eylül 1922 sabahı saat 10'da Türk süvarisi İzmir'e girdi. 250 bin kişilik devasa orduyu Fahrettin Altay'ın süvarileri büyük bir inançla dağıtıyor, o anlarda İzmir'in dağlarında çiçekler açıyordu. Birlikler Bornova'dan aşağı dört nala iniyordu. 2. Süvari Tümeni 4. Alay Komutanı Ali Rıza Akıncı o şanlı günde İzmir'e giren ilk öncü süvarilerin en başındaydı. Konak meydanına ulaştığımda hükümet konağına bayrağımızın asılmasını isteyen büyük bir kalabalıkla karşılaştı. Göndere asılacak bayrağı taşıyan Yüzbaşı Şerafettin yaralandığı için geç kalmıştı. Bir nene Akıncı'ya sessizce yaklaştı. Kurtuluş günü için elleriyle diktiği ve yıllardır göğsünde sakladığı küçük bayrağı titreyen elleri ve sevinç gözyaşlarıyla uzattı. Teğmen'in astığı bayrak 3-4 dakika dalgalandıktan sonra yerini Yüzbaşı Şerafettin'in getirdiği büyük işlemeli Türk bayrağına bıraktı.
3 yıl, 3 ay, 22 gün süren kurtuluş mücadelesi zaferle sona ermişti. Ve tüm yaşananlara şahitlik ediyordu Belkahve. Saat 15. Mustafa Kemal Paşa tepenin üstünde bir incir ağacının altında o sonsuz güzelliğe, İzmir'e bakıyordu. İşte, işte İzmir görünüyor, Kadife Kale'ye bizim bayrak çekilmiş diyen paşalar sevinç ve heyecan içinde İzmir'in mavi göklerindeki al bayrağımızın dalgalanışını gururla izliyordu. Başkomutan dağları, tepeleri dinler gibi susuyor, gözlerini İzmir'den ayıramıyordu. İşgal edildiği gün bir ulusun kurtuluş savaşını başlatan, işgali sona erdiği gün o ulusun kurtuluşunu müjdeleyen şehri, İzmir'i hasretle seyrediyordu. Nice Eylüller gördük, ayrılık ve hüzün dolu. Ama 1922'nin 9 Eylül'ü hüznün muştuya döndüğü, güneşli, bereketli, umutlu günümüzdü. 9 Eylül'de bağımsızlığın ve özgürlüğün şehri İzmir küllerinden yeniden doğuyordu. Kurtuluşumuzun müjdecisi, güzel İzmir. Biliriz dağlarında açan çiçekler ay yıldızlı bayraklarımızdı. Kurtuluş günün kutlu olsun. Dağlarında açan çiçeklerin hiç solmasın.